Bir zamanlar dört arkadaş, Ahmet, Mehmet, Ayşe ve Fatma, PUBG Mobile oynamak için bir araya geldiler. Oyunu seçtikten sonra birlikte bir takım kurup bir maça katıldılar. Adanın kuzeyindeki bir askeri üsse iniş yaptılar ve silah, zırh ve araç bulmak için etrafa dağıldılar. Ahmet bir M416 ve bir 4AX dürbün buldu. Mehmet bir AKM ve bir 2X dürbün buldu. Ayşe bir UMP9 ve bir kırmızı nokta buldu. Fatma ise bir çift tabanca ve bir bıçak buldu. Hepsi birbirlerine ekipmanlarını söylediler ve bir araya gelmeye karar verdiler. Tam o sırada haritada bir uçak gördüler ve bıraktığı yardım sandığını almak için yola çıktılar. Bir jeep bulup binip uçağın geçtiği yöne doğru gittiler. Yardım sandığına yaklaştıklarında başka bir takımın da orada olduğunu fark ettiler. Hemen ateş açtılar ve bir çatışmaya girdiler. Ahmet, dürbünüyle bir düşmanı vurdu ama karşılık olarak bir kurşun yedi. Mehmet, Ahmet'i iyileştirmek için yanına koştu.